Hamsik'in açıklamaları var.
Ondan dolayı
İsterseniz onu seslendireyim, belki oraya da bir cümle eklersiniz. Benim için çok duygusal bir andı. Gözyaşlarımı tutamadım ve ben de ağladım. İki harika yıl geçirdim. Özellikle ilk yıl yaşadığım şampiyonluk harikaydı. Yaptıklarıma gurur duyuyorum, yaptıklarımla gurur duyuyorum. Bir rüyayı yaşadım. Bazen rüyalar gerçek olur. Eve dönüp eşim ve çocuğumla birlikte olma zamanı. Marek Hamšík'in açıklamaları bunlar.
Sanki hiç değilmiş gibi bir açıklama. <laughs> Hani o maç trafiğinden yaptığı bir açıklama.
Aynen.
Ya onu bizi zaten futbola ilgilenen herkesin bildiği Ordinarius profesör bir Hamsik vardı. Napoli efsanelerinden biri. Ülkemize geldi. Trabzon'u uzun yıllar sonra kazanılan tarihi şampiyonlukta en büyük katkı sağlayan da oyunculardan biri oldu. Saç tıraşında oldu. Yeni hayatına hazırlanıyor. Biliyorsun futbolculuğundaki saç tıraşı, stili Trabzon tribünlerinde de görüyorduk. Şimdi mesela bugün bakıyorsun bambaşka bir saç stiliyle yeni hayata adım atıyor. Ya herkesin futbol kariyeri bitiyor öyle ya da böyle ama hayat devam ediyor. E, futbolun içinde kalacak. Bilmiyoruz teknik direktörlük mü yapacak, sportif direktörlük mü, başka işlerden bulunacak. Ama sadece Trabzonspor taraftarlarının değil, futbolla ilgilenen herkesin sevdiği bir oyuncuydu yani. Sahanın içinde, sahanın dışında karakteriyle, kalitesiyle, Trabzon'a kattıklarıyla, futbola kattıklarıyla yani efsanelerden biri yani. Hiç tartışılmaz.
Abdülkadir Ömür de Hamşik'le ilgili konuşmuş. Nereden, nereden başlasam bilmiyorum. Marek'in bu takıma gelişi, geçen sene yaşadıklarımız, inanılmaz bir insan. Bize çok şey kattı, çok profesyonel, gençlere çok değer gösteren biri. Bu takıma ilk geldiğinizde bir Marek'i televizyondan izliyorduk. Hayrandık. Onunla burada oynamak bizim için büyük gurur verici. Trabzonspor tarihinde de inanılmaz bir şekilde imzasını attığını düşünüyorum. Geçen sene yaşadıklarımız, kazandığımız iki kupa, çok büyük emeği var. Trabzonspor'a, Trabzonspor için inanılmaz bir isim olacak.
Bak, Abdülkadir'in konuşmalarından hemen aklıma şu geliyor.
Ağlamış zaten Hamşik de, şimdi görüyorum görüyorum.
Geçen yıl Hamşik, Nwakaeme, Cornelius, işte Bakasetas, Visca iyi oyuncular.
Visca.
İşte Abdülkadir'in de performansını yukarıya çekiyor. Uğurcan'ın da performansını yukarıya çekiyor. Ya Türk oyuncuların yanındaki o kaliteli oyuncular, işte Galatasaray yaşadı bu sezon. Kerem, Abdülkerim. Ya iyi oyuncularla oynadığın zaman performansın da yukarıya çıkıyor. Ya buralara hakikaten dikkat etmek gerekiyor. Eğer sizin potansiyelli genç oyuncularınız, potansiyelli oyuncularınız varsa yanına koyacağınız oyuncular sadece saha içinde değil, saha dışındaki profesyonellikleriyle, yaşantılarıyla, onlara yol göstermeleriyle, hedef koymalarıyla oyuncuları başka bir boyuta taşır.
Şimdi sosyal yaşantının içindeki o dokunuşlar o kadar kıymetli ki oyuncuların gelişimiyle alakalı. Hele ki bunlar genç oyuncuysa.
Hocam sizde kalmıştık. Siz e, Atiba Hutchinson'ı ve e, Hamşik'i değerlendirdiniz.
Evet.
Nihat Hocam'ı bugün bol bol böldük hocam, bak şey yaptı.
Yok yok ne olacak canım, sohbet diye yapıyoruz aynen.
Yok ya yok, değerlendirdik işte.
Ben hatırlatmak için söyledim orada.
Abdülkadir zaten gerekeni söylüyor ya. Şu cümle ne kadar güzel. Televizyondan izliyorduk. Şimdi de Abdülkadir'i televizyondan izleyenler var. İşte hayat böyle. Biz de zamanında birilerini televizyondan izliyorduk. Zidane'ı izliyorduk. Gittik oynadık karşılıklı hani.
Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Bjelica böyle bir vedayı hak etti. Süper Lig'in otuz yedinci haftasında sahasında Alanyaspor'u beş bir yenen Trabzonspor üst üste üçüncü galibiyetini aldı. Teknik direktör Nenad Bjelica maç sonu açıklamalarda bulundu. Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Trabzonspor ve Alanyaspor, Akyazı Stadyumunda karşı karşıya geldi. Mücadeleden ev sahibi ekip beş birlik galibiyetle ayrıldı. Trabzonspor'un gollerini on sekizde Trezeguet, yirmi dörtte penaltıdan Marek Hamšík, otuz ikide Bakasetas, otuz beşte Larsen ve elli sekizde Umut Bozok kaydetti. Alanyaspor'un tek golünü ise on dörtte Umut Güneş attı. Konuk takımda Fatih Aksoy yirmi üçüncü dakikada direkt kırmızı kart gördü. Maçın ardından Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Bjelica futbol kariyerini noktalayan Marek Hamšík hakkında konuştu. Marek benim çalıştırdığım, beraber çalışma fırsatı bulduğum en büyük oyunculardan biri. Harika bir insan, harika bir futbolcu. Bize çok yardımcı oldu. Her yerde, her şeyi yapmaya çalışan harika bir insan, harika bir futbolcu. Böyle bir vedayı hak ettiğini düşünüyorum. Gelecek hayatında da başarılar dilemek istiyorum. Saha içinde ve saha dışında harika bir insan. Hem saha içinde bir futbolcuyu kaybettik, hem de bize çok yardım eden birisi bizimle olmayacak. Benim için onun son antrenörü olmak büyük bir gurur. İşini saygıyla yapan bir insan. Son anlarda dahi idmanlara ilk gelen, en çok çalışan inanılmaz bir insan. Artık ailesiyle birlikte vakit geçirme vakti. Hamşik'i her zaman çok güzel hatırlayacağız. Onunla her zaman iletişimde olacağız, dedi. Trabzonspor'dan golcü futbolcuya kiralama teklifi. Trabzonspor'un Süper Lig'de geçtiğimiz dönemlerde Hatayspor forması giyen futbolcu Aaron Boupendza için kiralama teklifinde bulunduğu iddia edildi. Gazeteci Ertan Süzgün'ün haberine göre Bordo Mavili Kulüp uzun süredir ilgilendiği yirmi altı yaşındaki futbolcuya kiralama teklifi sundu. Suudi Arabistan ekiplerinden Al-Şabab'da forma giyen başarılı golcü, Trabzonspor'un iki sezondur takibinde. Trabzonspor daha önce de ilgilenmişti. Daha önce Hatayspor'da oynadığı dönemlerde de transfer görüşmelerinin yapıldığı futbolcu için bu kez Bordo Mavili Kurmaylar kiralama teklifi getirdi. Bu sezon on yedi maçta on bir gol üç asist üreten Gabonlu futbolcunun iki bin yirmi beş yılına kadar Al-Şabab ile sözleşmesi bulunuyor.
Trabzonspor'da Petkovic olmadı. Sırada Diagne var. Transfer çalışmalarına devam eden Trabzonspor, rotayı Süper Lig'e çevirdi. Bruno Petkovic'in kulübüyle anlaşma sağlanamaması nedeniyle yeni hedef Fatih Karagümrük'ün golcüsü Mbaye Diagne oldu. Gelecek sezonun kadrosunu kurmak için kolları sıvayan Trabzonspor'da transferde hareketli saatler yaşanıyor. Panathinaikos'la sözleşmesi sona erecek olan Dimitrios Kourbelis'i İstanbul'a getiren Bordo Mavililer, golcü transferine ağırlık verdi. Fırtına'nın ilk hedefi teknik direktör Nenad Bjelica'nın eski öğrencisi olan Bruno Petkovic'ti. Yönetim, yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için kulübü Dinamo Zagreb ile masaya oturdu, ancak görüşmelerden bir sonuç çıkmadı. Yeni hedef Diagne. Bordo Mavililer bunun üzerine daha önce kulübe önerilen Fatih Karagümrük'ün golcüsü Mbaye Diagne'ye yöneldi. Fırtına, Karagümrük ile kontratı sona erecek olan Senegalli golcü için nabız yokladı. Mbaye Diagne, Kasımpaşa'da oynadığı dönemde Trabzonspor forması giydiği bir fotoğrafı Instagram'a yüklemişti. Diagne, bu sezon Fatih Karagümrük forması ile otuz üç maçta yirmi iki gol altı asistlik bir katkı sağladı. Trabzonspor'da Colombatto sesleri. Trabzonspor'da transferde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Dimitros Kourbelis'le anlaşan Karadeniz devi, listesine yeni bir isim ekledi. Bordo Mavililer, Arjantinli yıldız Santiago Colombatto ile ilgileniyor. İşte detaylar. Trabzonspor, gelecek sezonun transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Bordo Mavililer, teknik direktör Nenad Bjelica'nın verdiği rapor doğrultusunda ihtiyaç duyulan mevkilere öncelik veriyor. Yunanistan'ın Panathinaikos takımında forma giyen Dimitros Kourbelis'i transfer eden Fırtına, rotayı Güney Amerika'ya çevirdi. Bordo Mavililer, Arjantinli orta saha oyuncusu Santiago Colombatto'yu listesine aldı. Leon'un sezon başında Famalicão'ya kiraladığı yirmi altı yaşındaki Arjantinli, Meksika ekibine geri dönecek. Portekiz temsilcisinde kırk üç resmi maçta forma giyen beş gol, yedi asistlik skor katkısı gösteren Colombatto, orta sahanın merkezinde defansa dönük görev yapsa da skor katkısıyla da öne çıkıyor. bir metre seksen santim boyundaki altı numaranın bonservisini Famalicão kulübünün alma şansı var. Tangocu, mücadeleci kimliğiyle dikkat çekiyor. Bordo Mavililer, Colombatto'nun maddi şartlarına göre hamle yapacak.